Şimdi tabii böbrek hastalıkları derken kastedilen e, rahatsızlıklar ne olduğuna bakmak lazım. Mesela bir rahatsızlık kronik böbrek yetmezliği. Kronik böbrek yetmezliği daha çok ürolojiden ziyade nefrolojinin ilgi alanına girer e, ve sıklıkla tansiyon, şeker gibi rahatsızlıklara bağlı ortaya çıkabilir. Pekala eğer e, bir taş oluşumu var ise, böbrekler tıkalı ise, eğer prostat büyümüş ise, kişi tedavi olmuyor ise ya da e, idrar torbasında kasılma sorunu var ise zamanla böbrek yetmezliği ortaya çıkabilir ve bunun tedavisi diyalizdir. Eğer kastımız böbrek kisti ise böbrek kisti çok sık görülür. elli yaşından büyük olan insanların yüzde ellisinde zaten böbrek kisti vardır. Böbrek kisti demek, kist demek daha doğrusu su dolu kesecik demektir. Eğer kist çok büyüyüp idrar yollarına baskı yapmıyor ise, ağrı yapmıyor ise, böbrek damarlarına baskı yapmıyorsa tedavisinde gerek yoktur. Böbrek taşlarına gelince, böbrek taşları da daha çok e, biraz da e, güney illerimizde e, sıcağa maruziyet olan kişilerde ortaya çıkar. Böbrek taşları tabii ki tedavi edilmesi gereken sorunlardır. E, günümüzde böbrek taşları tedavisi çok farklı bir yelpazede yapılabilmektedir. Şok dalga tedavisi gibi, kapalı ameliyatlar gibi, perkütan taş cerrahisi gibi, retrograd intrarenal cerrahi adını verdiğimiz çok spesifik cerrahilerle böbrek taşları tedavisi çok. Şimdi tabii böbrek hastalıkları derken kastedilen e, rahatsızlıklar ne olduğuna bakmak lazım. Mesela bir rahatsızlık kronik böbrek yetmezliği. Kronik böbrek yetmezliği daha çok ürolojiden ziyade nefrolojinin ilgi alanına girer e, ve sıklıkla tansiyon, şeker gibi rahatsızlıklara bağlı ortaya çıkabilir. Pekala eğer e, bir taş oluşumu var ise, böbrekler tıkalı ise, eğer prostat rahat yapılabilmektedir. Tabii böbrek deyince işin içine böbrek kanseri de giriyor. Bunda değişik tedavi yöntemleri olduğunu, evresine göre de farklı tedaviler yapıldığını belirtmekte fayda var. Çok nadirdir. Yani böbrek kisti ile ilgili bir sınıflama sistemi var. Ultrasonda yapıldığı zaman bazen M R'da çekilip daha sık ortaya çıkabilir. Genellikle böbrek kistlerinin kanserleşmesi beklemez ama böbrek kisti olduğu zaman biz mutlaka yılda bir defa en azından bir ultrason yapalım bakalım deriz. Nadiren de olsa bazen böbrek kistleri karakter değiştirebilirler, kireçlenebilirler, içinde küçük küçük kompartmanlar oluşabilir ya da içine, kist içine kanama olabilir. Böyle durumlarda bu tür kistlerin basit kist olsalar bile daha sık tedavileri, daha sık takipleri affedersiniz gerekir. Böbrek kistleri çok nadiren kanserleşirler ama zaten böbrek kistlerinin yapısına bakıldığı zaman kistlerin normal böbrek kistine göre daha farklı görüntüde olduklarının anlaşılması durumunda tabii ki kistlerin daha sık takiplerinin yapılması gerekir.